Araç piyasası genel olarak bir durgunluk söz konusu. O da işte bu ÖTV indiriminden dolayı çıkan söylentilerden dolayı, fakat böyle bir ÖTV indirimin şu an için söz konusu olduğunu tahmin etmiyoruz. Geçen yıllarda da aynı şekilde hükümet tarafından gelen açıklamalar vardı ÖTV indirimi olacağından dolayı. Tabi bu daha sonradan bir motor araçlar için geçerli olduğu söylenince diğer 1.5, 1.8, 2000, 2500 motor araçlarda tam tersine bir zam olayı söz konusu olmuştu. Yine aynı şekilde araçlarda bir zam olayının söz konusu olacağını düşünüyoruz biz de. Yani genel olarak sektörde bir sıkıntı var, durgunluk var. Fakat %5, %10'luk gibi rakamlarda düşüş var. Fakat bundan sonrası için tekrar hareketliliğin başlayacağını ve ikinci el araçların daha hareketli olacağını öngörüyoruz şu an için.
Peki 6+6 uygulaması resmi gazetede yayınlandı.
Aha. Evet.
Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu olay bizim ikinci el sektörünü olumlu yönde etkiledi. Bundan nemalanan insanlar vardı, faydalanan insanlar vardı. Sıfır araçları alıp daha sonradan yüksek fiyatlara satan insanlar vardı. En azından şu anda bu olay ortadan kalkmış oldu. İster istemez 6 ay boyunca satamayacakları için aracı insanlar ikinci el araçlara yönelecekler. Bu da bizim faydamıza olduğunu düşünüyoruz ve faydamıza da oluyor yani.
Peki bu uygulama fiyatları düşmeyecek mi?
Fiyatları düşmez. Fiyatlarda herhangi bir düşüş beklemiyoruz. Ama genel olarak zaten piyasanın durgunluğundan dolayı fiyatlarda %5, %10 bir düşüş söz konusu oldu. Fakat daha fazla bir düşüş söz konusu olacağını tahmin etmiyoruz. İnsanların tedirgin olmasını istemiyoruz şu piyasanın hareketsizliğinden. İnsanlar ÖTV indirimi olacaklarından dolayı, işte fiyatların düşeceğinden dolayı herkes kendini beklemeye aldı ama böyle bir bekleyiş söz konusu değil. İnsanlar alışverişlerini rahat bir şekilde yapabilirler. Fiyatlarda kesinlikle bir düşüş olmayacak. Bunu halkımızla paylaşmak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Araç piyasası nasıl ilerliyor?
İkinci el araç piyasası şu an çok durgun. Yani bunun durgunluğunun sebebini biz de bilmiyoruz ama şu an durgunda.
İlerleyen zamanlarda nasıl olacak?
Ya biz önümüzü göremiyoruz artık yani bir ay sonra ne olur, 3 ay sonra ne olur? Bunun hakkında bir şey diyemiyoruz. Daha öncesinde bir 3 yıl, 4 yıl önceye kadar biz önümüzü görebiliyorduk. Mesela örnek vereyim. Bir bayram geldiği zaman, işte bayram geleceği zaman biz araba saklıyorduk. Bayramda işler iyi olur diyorduk. Ama şimdi öyle bir şey yok. Bir önümüzü göremiyoruz. %10 bir düşüş oldu. Bu uygulamadan sonra %10 bir düşüşümüz oldu. Ama bundan sonra düşeceğini tahmin etmiyorum. Bundan sonraki fark arabaların fiyatlarının yüksekliği kur farkıyla alakalı bir durum. Ya bundan sonra düşmez.
Şimdi piyasada bir suni bir durgunluk var. Ama biz iş yapıyoruz. Fiyatlarımızı düzgün tuttuğumuz için, suni bir artış yapmadığımız için biz işimizden memnunuz.
Peki 6+6 sistemi yürürlüğe girdi. Bu sizi nasıl etkiledi?
İleriki süreç için bizim için avantaj olacak. Stokçular engellendi ama bizim için iyi oldu. Yani şu anda bir suni bir durgunluk var dediğim gibi ama birkaç gün içerisinde bu stokçuların falan olayları çözüldükten sonra bizim için avantaj olacağını düşünüyoruz.
Evet.
Peki bu 6+6 sisteminden sonra ikinci el araçlarda fiyat düşüşü yaşanacak mı?
Şimdi suni bir artış vardı dediğim gibi. O fiyatlar yerine geldi. Yani aşağı yukarı bir %10 suni bir artış vardı. Gerçek değerinin üstünde olan bir fiyatlar vardı. Onlar yerine geldi. Yani onun haricinde herhangi bir düşüş olacağını düşünmüyorum. Çünkü gerçek fiyatlara yetiştiğimiz zaman gerçek fiyatların altına araba fiyatları düşmez.